Merhaba değerli veliler. Ben psikolojik danışman Ezgi Nur. Sizlerle bugün stres ve baş edebilme yollarını konuşacağız. Stres, bireyin duygusal ve zihinsel baskıyla baş edememe durumudur. Günlük hayatta karşılaştığımız bazı olumsuz durumlar bizim stres seviyemizi etkiler. Örnek verecek olursak, yakın birinin kaybı, maddi zorluklar, boşanma, çocuğumuzun okul başarısızlığı ve kronik rahatsızlıklar bunlara örnek olabilir. Stresin birey üzerinde bedensel, zihinsel ve duygusal belirtileri vardır. Bedensel belirtilerine baktığımızda kalp çarpıntısı, terleme ve titreme, kan basıncının yükselmesi gibi belirtiler gösterirken, duygusal belirtilerine baktığımızda ani öfke patlamaları, ani duygu durum değişiklikleri, özgüvende azalma ve kaygıda artış şeklindedir. Zihinsel belirtilerinde ise odaklanamama, dikkati toplayamama ve unutkanlık şeklindedir. Stresin belirtilerini bilmek, kendimize ve çocuklarımıza yardımcı olabilmek adına önemlidir. Çocuklarımızın gelişim özelliklerini bilmek de onların strese karşı göstermiş olduğu tepkileri anlamamız açısından bize fayda sağlar. Ergenlik döneminde olan çocuklar stres altında kaygı ve depresyon, arkadaşlık ilişkilerinde bozulma ve anne baba ile iletişim problemleri yaşayabilirler. Şimdiye kadar stresin hep olumsuz yönlerinden bahsetsek de orta düzeyde bir stres bizim yaşamımızı devam ettirebilmek adına önemlidir. Mesela evde yemek yaparken, iş görüşmelerinde, sınavlarda orta düzeyde bir stres o işi bitirebilmek adına bizi güdüleyebilir. Son olarak sizlere stresle baş edebilme becerilerinden birkaç öneride bulunmak istiyorum. Çocuklarınızın ilgi ve yetenekleri doğrultusunda hobi edinmeleri önemlidir. Sağlıklı bir uyku düzeni geliştirmeleri stresle baş edebilmede değerlidir. Bunların yanı sıra çocuklarınızla birlikte yaptığınız ortak etkinlikler, aile içi iletişim ve çocuklarınıza verdiğiniz sorumluluklar stresle baş etmede yararlanabileceğiniz durumlardır. Ayrıca çocuğunuzda yoğun olarak stres belirtilerinin olduğunu düşünüyorsanız okul psikolojik danışmanı ile iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.